Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Şimdi garantili bir şekilde ceviz çimlendirme işlemi yapacağız. Bu yapacağımız işler yüzde doksan garantili ve çimlenme olayı oluyor arkadaşlar. Bunu şimdi nasıl yapacağız, neyle yapacağız? Onu uygulamalı bir şekilde göreceğiz. Ceviz çimlendirmenin çok farklı yöntemleri var ama bizim yapacağımız yöntem çok güzel. Bu yapacağımız işlemle dört ay kadar toprağın altında kalınca kesin çimlenme oluyor arkadaşlar. Toprağın nemini kaybetmemesi için bu şekilde pet şişelerden yardım alacağız. beş litrelik pet şişe gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun önce altına delik açıyoruz. Sıcak bir demirle beş altı tane delik açacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kapağını da deleceğiz. Sonra bu pet şişeyi ortadan ikiye keseceğiz arkadaşlar, şu şekilde. Şuradan kesmemiz yeterli olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikiye kestik. Şurayı karışımlı toprakla dolduracağız. Toprakla dolduracağız. Cevizlerimi dikeceğiz. Sonra kapağını kapatıp burayı koli bandıyla saracağız arkadaşlar. Bunun içinde cevizlerimiz bekleyecek. Toprak kurudukça kapağını açıp buradan sulama yapacağız. Ve kapağını tekrar kapatacağız. dört ay içerisinde çimlenmiş olacak arkadaşlar. Uygulamana devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ceviz çimlendirme çalışmasına devam ediyoruz. Öncelikle toprağımızı alıyoruz. Toprağımıza şimdi farklı topraklardan katacağız ve gübre de katsak iyi olur ama şu an bizde gübre yok. Onun için sadece çiçek toprağı katacağız. Çiçek toprağıyla normal toprağı karıştıracağız. Bunun içinde gübre de var arkadaşlar. Onun için bu karışım yeterli olacak bizim için. Çimlenip ekeceğimiz yerde daha çeşitli gübreleme çalışması yapılabilir. Onun için biz şu an elimizdeki imkanlarla toprağımızı hazırlayacağız. Karışıma dikkat edeceğiz. Fazla gübre katmayacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde işimizi görür. Şimdi bu karıştırdığımız toprağı daha önce kestiğimiz pet şişeye dolduruyoruz. Şimdi buraya kadar doldurduktan sonra cevizlerimizi dikeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir önemli nokta var. Cevizlerimizi dikerken asla bu şekilde dikmeyeceğiz. Cevizlerimizi atacağız. Yatay kalacak. Yatay. Cevizlerimizi atacağız. Nasıl durursa o şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç dik duran ceviz yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç dik duran ceviz yok. Bu şekilde dikerseniz çimlenmesi olmayabiliyor. Olsa bile yüzde on, yüzde yirmi arasında çimlenme olur. Onun için yatay duracak. Bu bizim kabımız küçük olduğu için fazla dikmememiz gerekiyor. Dikip çimlendikten sonra tekrar buradan alacağız zaten. Onun için üç altı tane dikiyorum ben buraya. Hafifçe bastırıyoruz. Sonra üzerini tekrar toprakla dolduracağız. Evet arkadaşlar, toprakla doldurduk ve hava kalmaması için bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırıyoruz. Bu şekilde ekim tamamlanmış oluyor. Şimdi bunun ilk suyunu vereceğiz. Sonra kapağını kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk suyunu veriyoruz. Suyu alınca görüyorsunuz arkadaşlar, toprak biraz daha çöküyor. Biraz daha ilave edebiliriz. Bu şekilde. Sonra tekrar suluyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kestiğimiz pet şişenin diğer yarısını koli bandıyla yapıştıracağız buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde adeta bir mini sera yapmış oluyoruz. Ceviz tohumlarımız soğuktan, dondan ve ayazdan kurtuluyor. Çimlenmeye elverişli bir alan elde etmiş oluyoruz. Biliyorsunuz altını deliyoruz. Altı delikti arkadaşlar. Üstten de havalanmak için delik açmıştık. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Bu toprağı sürekli nemli tutacağız arkadaşlar. Eğer kuruduysa ya da nemi azaldıysa bu kapaktan sulayacağız. Tekrar kapağını kapatacağız arkadaşlar. Yaklaşık üç dört ay içerisinde çimlenmeye başlıyor. Çimlenme olduktan sonra zaten e, havalarda ısınmış oluyor. E, don olayı olmuyor. Şu kapağı tekrar açacağız arkadaşlar. Kapağı açacağız. Bantla yapıştırdığımız yerden açacağız. Zaten mevsimde bahara gelmiş olacak. Şu an e, on ikinci ayda ekiyorum ben arkadaşlar bunu. dört ayda, dördüncü ayda, üçüncü ayın sonuna doğru dördüncü ayda da bu çimlenmeye başlayacak. Çimlendikten sonra dediğimiz gibi bu bantları alacağız. Tekrar açık alanda belli bir müddet büyüdükten sonra ekeceğiniz yere transfer edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde cevizlerimizi toprağa yerleştirdik.
Ve üzerini toprakla kapatıyoruz.
Bu şekilde yüzde doksan oranında çimlenme oluyor arkadaşlar. Çimlendikten sonra çıkan fidanları mutlaka aşılamamız gerekiyor arkadaşlar. Çekirdekten yetişen ceviz fidanları aşılamadan meyve vermiyor. Bunu da bilelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geçen seneki çimlendirdiğimiz ceviz fidanları bunlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdüler. Şimdi mevsim sonunda bu şekilde yaklaşık yirmi santim kadar büyüdüler. Bayağı kökleri de kalınlaştı. Gördüğünüz gibi. Şimdiki diktiğimiz cevizlerden de bu şekilde fidanlar oluşacak arkadaşlar. Bunlar baharın tekrar filizlenecek. Bayağı bir büyüyecekler. Geçen sene aynı şekilde aynı yöntemle dikmiştim arkadaşlar bu cevizleri. Gördüğünüz gibi bu şekilde büyüyorlar. Bunların yapraklarını kestim ben. Şimdi kış uykusuna yatacaklar arkadaşlar. Güneşli bir ortamda olması lazım bunların büyüyebilmesi için. Bu şekilde fidanlarımız oluşuyor arkadaşlar.
Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bu şekilde yüzde doksan oranında çimlenme oluyor arkadaşlar. Çimlendikten sonra çıkan fidanları mutlaka aşılamamız gerekiyor arkadaşlar. Çekirdekten yetişen ceviz fidanları aşılamadan meyve vermiyor. Bunu da bilelim arkadaşlar.